Arkadaşlar bugün sizlere Ford Connect'in asıl gerçek yakıt tüketimini nereden bakarız? Şimdi gizli özellik gibi şuradan anahtarımı kapatıyorum. Ondan sonra şuradaki set tuşuyla basarak ben bir yapayım, açacağım tekrar. Set tuşuna basılı tuttum. Şimdi bakın, şu oku buraya aşağı indiriyorum. Menülerim değişiyor. Şimdi buradan hızlıca hemen MPG'ye geliyoruz. Araba burada kendinin asıl kaç yaktığını bize söylüyor. 31 MPG 7.5'e eşit. 7.5.8 7.6'ya tekabül ediyor. Ve şimdi isterseniz yol bilgisayarındaki yakıt tüketimine bakalım. O bize kaç gösteriyor? 7.9. Yani ekranda 0.3, 0.4 yüksek gösterebilir. Bunlar sorun değil kesinlikle. Bunu aldırış etmeyin. Yani gayet iyi duruyor. Kalan yakıtım 110'muş. 546 yaptım İstanbul şehir içi bu arada arkadaşlar. Bu videoyu yaptım. Umarım hoşunuza gider arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın.